Evet, merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Enzimler konusuyla devam ediyoruz. Enzimler konusunu çünkü çok karıştırıyorsunuz ve çözmekte zorlanıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden bolca enzim sorusu çözmek istiyorum ki üniversite sınavında da her sene çıkıyor. Evet, aşağıdaki grafikler başlangıçta optimum koşulların bulunduğu ortamlarda gerçekleşen K ve Y tepkimelerine ait tepkime hızlarını göstermektedir. Buna göre T bir anında K ve Y tepkimelerinde meydana gelen değişikliklere sebep olan etmenler aşağıdakilerin hangisi doğru verilmiştir diyor arkadaşlar. Bakalım. Şimdi K tepkimemizde ne görüyorum? T sıfırdan T bire sabit tepkime hızım bir anda artmaya başlamış. Y tepkimesine bakıyorum. T sıfırdan T bire yine sabit ama bir anda azalmaya başladığını görüyorum. Bunlara neler neden olabilir? Bakalım birlikte arkadaşlar. Bakalım K'da ortama inhibitör eklenmesi demiş. İnhibitör eklenseydi grafiğim ne olurdu arkadaşlar? Aşağıya doğru giderdi. O yüzden bu olmaz diyorum. L'ye geliyorum. Ortamda substrat alınması azaltabilir mi? Azaltabilir. Bu olabilir ama e, K'nın A'sı olmadığı için bu da olmaz diyoruz. A şıkkını eliyoruz yani. B'ye geliyoruz. Ortama aktivatör eklenmesi demiş arkadaşlar. Bakalım aktivatör eklenmesi evet tepkime hızımızı arttırır arkadaşlar. Bu olabilir diyorum. Geliyorum L'ye. Ortama inhibitör eklenmesi. Evet bakıyorum L inhibitör eklenirse tepkime hızı aşağıya doğru iner. Bu da doğru diyorum arkadaşlar. Doğru şıkkımızı buluyoruz. Diğerlerine de bakalım yine de. Ortama substrat eklenmesi demiş arkadaşlar. Evet tepkime hızını arttırabilir. Ama L'ye, L'de ortama aktivatör eklenmesi dediği için aktivatör eklenmesi tepkime hızını arttırırdı. Azaltmazdı arkadaşlar. Bu yanlış o yüzden. Evet geliyorum D şıkkıma, ortama enzim eklenmesi diyor. Enzim eklenmesi evet arttırabilir. Ama ortama e, aktivatör eklenmesi tepkime hızını azaltmaz, arttırır arkadaşlar. O yüzden bu da yanlış. Ortama inhibitör eklenmesi demiş. K tepkimesi için inhibitör eklenseydi tepkimem aşağıya doğru giderdi. Bu olmayacağı için bu da olmaz diyoruz arkadaşlar. Evet B şıkkımız dedik ve geçiyoruz arkadaşlar ikinci sorumuza. Enzimatik tepkimelerle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur diyor arkadaşlar sorumuzda. Bakalım doğrudur diyor. Buna dikkat edelim lütfen. Bazen sorularda soru köklerini unutabiliyorsunuz çünkü. Evet daima su, su çıkışıyla sonuçlanır. Şimdi enzimatik tepkimelerin hepsinde su çıkar diye bir kaide var mı arkadaşlar? Yok tabii ki. Sadece hücre dışında gerçekleşir. Neden? Hücre içinde gerçekleşen tepkimeler de var arkadaşlar. Hücre dışında gerçekleşen tepkimeler de var. Bazıları anabolik, bazıları katabolik tepkimelerdir. Anabolik tepkimeler ne demekti? Yapım tepkimeleri. Katabolik tepkimeler ne demekti arkadaşlar? Yıkım tepkimeleri, yani metabolik faaliyetler diyor. Enzimatik tepkimelerle gerçekleşir. Evet doğru bir ifade söylüyor.
Sıcaklık ve pH değişikliklerinden etkilenmez. Neden etkilemesin arkadaşlar? Enzimleri etkileyen maddeler içerisinde sıcaklık da vardı, pH da vardı arkadaşlar. Sıcaklık mesela insan için, insan için ne diyorduk arkadaşlar? Şu şekilde optimum çalıştığı yer neresiydi? Ortalama otuz altı buçuk, işte otuz yedi derecelerde insan için enzimler en uygun çalıştığı aralıktı. O yüzden etkileyebiliyor. Yüksek derecelere çıktığımızda, mesela elli beş derecelere çıktığımızda enzimler ne yapmıyordu? Çalışmıyordu arkadaşlar. pH konusuna geldiğimizde ise pH konusuna geldiğimizde her enzimin çalıştığı belli bir pH aralığı vardı. Ee, örneğin midemizde, midemizde arkadaşlar pH ortalama iki ile üç arasında en güzel çalışıyordu mesela. Tripsine geldiğimizde, tripsine geldiğimizde pH sekiz dokuz aralığında enzimin çok güzel çalıştığını görüyorduk. Yani enzime göre ne yapabiliyor? Değişebiliyor arkadaşlar. Mesela ben midedeki pepsin enzimini getirsem, midedeki pepsin enzimini şu aralığa çalışır mı? Çalışmaz. Her zaman A T P tüketilerek gerçekleştirilir demiş. Hayır arkadaşlar, mesela hidroliz tepkimeleri var. Hidroliz tepkimeleri. Hidroliz tepkimelerinde A T P tüketiliyor muydu? Hayır. Ben her zaman ne diyordum? Nötr A T P. Nötr. Evet, hidroliz tepkimelerinde A T P'nin ne üretimi vardı ne tüketimi vardı arkadaşlar. O yüzden bu da olmaz diyebiliriz. Evet, doğru cevabımız Ceyhan oldu. Geçiyoruz arkadaşlar üçüncü sorumuza. Hücrede görev alan enzim, A T P ve kofaktörlerle ilgili yukarıdaki eşleştirmelerden hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Bakalım. Substratların aktifleştirilmesini enzimler mi sağlar? Hayır arkadaşlar, substratların aktifleştirmesini enzimler sağlamaz. Bu yanlış bir ifade. Tepkimenin hızlandırılmasını A T P sağlar demiş. Hayır, bu da yanlış bir ifade. Tepkimeyi hızlandıran neydi arkadaşlar? Enzimlerdi. Apoenzimin aktifleştirilmesini evet, kofaktör ve koenzimler sağlıyordu arkadaşlar. Bu sadece üçüncü numaramız doğru bir ifade diyebiliriz. Bu arada e, enzimleri aktifleştiren arkadaşlar unutmayın. Kofaktör ve koenzimler, burayı lütfen karıştırmayalım arkadaşlar. Ve geliyoruz üçüncü, pardon dördüncü sorumuza. Enzimlerle ilgili aşağıdaki özelliklerden hangisi doğrudur diyor sorumuzda arkadaşlar. Yine soru köküne dikkat ediyoruz. Kandırmacı olmasın. Evet, tüm enzimler kofaktörlerle aktifleşir diyor arkadaşlar. Neden? Koenzimler nereye gitti arkadaşlar? Koenzimler yok muydu? Vitamin kısmı vardı. O yüzden bu yanlış diyoruz. Mutasyonlar bir holoenzimin yardımcı kısmında hatalara neden olur demiş arkadaşlar. Yardımcı kısımda mutasyon olmaz. Mutasyon nerede olur arkadaşlar? D N A'da olur. D N A'da olan bir mutasyon da nereye etkiler? Proteini etkiler. E, enzimlerin yapısı neyden oluşuyordu? Apoenzim dediğimiz kısım arkadaşlar. Proteinden oluşuyordu tabii ki. Bu yüzden bu da olmaz diyoruz.
Her enzim sadece bir, kez, bir, bir kez kullanılır. Hayır arkadaşlar, ne demiştik? Enzimler, enzimler tekrar tekrar kullanılır. Enzimler unutmayın, tekrar tekrar kullanılır arkadaşlar. Tamam mı? Burayı karıştırmayalım. Evet, geliyoruz D şıkkına. Enzimler aktivitelerini substratların iç yüzeyinden başlatır. Hayır, tam aksine arkadaşlar. Şöyle bir enzim düşünelim. Evet, şöyle bir enzim düşünelim. Evet, enzimin şu aktif kısmı vardı hatırlıyorsanız arkadaşlar. Aktif kısmı. Bu aktif kısmında ne oluyordu? Geliyordu substratlar tutunuyordu arkadaşlar. Yani enzimler aktivitelerini substratların iç yüzeyinden başlatmıyor. Aksine dış yüzeyinden başlatıyor arkadaşlar. O yüzden hani enzim e, substratın yüzey alanı arttıkça ne diyorduk? Enzimin aktivitesi artar diyorduk. Bir enzimin çalışmamasının nedeni vitamin eksikliği olabilir. Evet, olabilir arkadaşlar. Mesela bir vitamin vardır. Atıyorum B dokuz vitamini arkadaşlar. B dokuz vitamini ne yapıyordur? İşte A artı e, B, A artı X olsun veya A artı X, e, D artı Y tepkimesini gerçekleştirecek. E, burada da atıyorum işte T enzimimiz var ve enzime yardımcı kısmımız B dokuz vitamini olmak zorunda. Olmazsa bu tepkime gerçekleşmiyor. E, o yüzden doğru diyebilir miyim? Diyebilirim arkadaşlar. Evet ve geliyorum beşinci soruma arkadaşlar. Evet, bakalım. Holoenzime ait şekille ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor sorumuzda yine arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. üçün sentezi lizozomda gerçekleşir. üç neymiş? Holoenzim. Ee, bir kere arkadaşlar e, lizozomda sentez gerçekleşmez. Lizozomda ne gerçekleşir? Lizozomun içinde karbonhidrat, protein, yağları sindiren enzimler vardır. Yani hücre içi sindirimden görevlidir lizozom arkadaşlar. O yüzden sentez yapılmaz. Bu yanlış. iki ile gösterilen yapı hücre zarından geçemez demiş arkadaşlar. Vitaminler, vitaminler hücre zarından direkt geçerler arkadaşlar. Vitaminler çünkü sindirilmezler. Sindirilmezler. Bunu unutmayın. Hücre zarından, hücre zarından geçebilirler. Geçerler arkadaşlar. Sindirilmezler çünkü. Evet, bu da yanlış dedik. Geliyoruz C'ye. bir ile gösterilen kısım substrattır. E, protein kısmı holoenzimin neydi arkadaşlar? Apoenzimdi. Apoenzimdi. Yani substrat değildi. Bu da yanlış arkadaşlar. Geliyoruz D şıkkına. Bir numaralı kısım apoenzim olarak adlandırılır. Evet, biraz önce ne dedim arkadaşlar? Evet, bir numaralı kısım apoenzim dedim. Bu doğru bir ifade. bir ile iki arasında peptit bağı oluşur. Peptit bağı neyler arasında oluşuyordu arkadaşlar? Peptit bağı tabii ki amino asitlerin arasında oluşuyordu.
Ve hızlı bir şekilde geçiyoruz. Birinci sorumuza tekrar arkadaşlar. Evet, deney düzeneklerinde yeterli bir süre sonra oluşacak oksijen miktarları aşağıdakilerden hangisinde doğru sıralanmıştır diyor. Biz neyi sıralayacağız şimdi? Oksijen miktarlarını sıralayacağız. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Bir süre, yeterli bir süre bekleniyormuş. Beklendikten sonra oksijen miktarlarını soruyorlar. Şimdi bakalım arkadaşlar. Burada H iki O ikiler, H iki O ikiler e, bizim için ne arkadaşlar? Bakın burada tepkimeyi göstermiş zaten bize. H iki O iki tepkime de e, karaciğeri neden kullanmışlar? Katalaz enzimini kullanıyorlar çünkü içinde. E, burada H iki O iki bizim için ne olmuş oluyor? Katalaz enziminin etki ettiği madde. Yani substratımız olmuş oluyor arkadaşlar. Substratımız H iki O iki. Buraya dikkat edin. Substrat H iki O iki arkadaşlar. Ve H iki O ikiden ne oluşuyor? Su ve oksijen oluşuyor. Neden böyle bir şey yapıyor karaciğer? Çünkü H iki O iki dediğimiz hidrojen peroksit oluyor. Hidrojen peroksit zehirli bir madde ve bunun zehirsiz bir hale dönüştürülmesi gerekiyor. Bu da su ve oksijen oluyor. Bu durumda oksijen miktarlarını istediğine göre H iki O iki miktarları mı önemli bizim için? Evet. Bakıyorum yirmi mililitre, on mililitre, on mililitre. O zaman ne diyorum arkadaşlar? üçte en fazla oksijen oluşur. bir eşittir. Niye eşittir arkadaşlar? bir eşittir ikiye diyebilirim. Neden? Çünkü ikisi de on mililitre. Evet, bakıyorum üç büyüktür bir eşittir iki diyorum arkadaşlar. Ne için? Oksijen miktarı için. Bakın bu H iki O ikili çok fazla bu karaciğerle ilgili enzim soruları çıkar. Özellikle bu konuda sizi kandırmaya çalışırlar arkadaşlar. İşte bazen karaciğeri enzim gibi kullanırlar. Bazen karaciğerin içindeki H iki O ikiyi kullanırlar. Ekstra enzim atarlar. O yüzden bu tarzda sorulara lütfen dikkat edelim arkadaşlar. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. İkinci sorumuzla arkadaşlar. Takım halinde çalışan üç enzim aşağıda gösterilmiştir diyor. Bakalım enzim bir, enzim iki, enzim üç. E, bunlar bakın gen birden, gen ikiden ve gen üç üzerinden sentezlenmişler. Ve buraya U V ışınları tutulmuş, dikkat edin. Gen ikiye. E, otomatikman gen iki bozuldu. Gen iki bozulunca enzim iki ne oldu? Üretilmedi. Enzim iki sentezini yöneten gen iki mutasyona uğradığında durumlarından hangileri gerçekleşir soruyor bize. E, şimdi arkadaşlar enzim iki olmazsa, olmazsa C olmaz. E, C olmazsa ne olmaz? D olmaz. E, çünkü oluşamaz arkadaşlar. E, enzim iki e, neye etki edecek? B'ye etki edecek ama enzim iki yok şu anda. Ama enzim bir çalışıyor mu? Evet çalışıyor. Enzim bir hala A'yı B'ye dönüştürmeye devam ediyor. Bu durumda B artar, artar, artar arkadaşlar. B maddesinin ortamda birikmesi gerçekleşir mi? Evet gerçekleşir. Bu doğru bir ifade. C maddesinin artıp D'nin azalması diyor. Hayır, C'de D'de oluşmuyor arkadaşlar. Bu yanlış bir ifade. A'nın D ürününe dönüşememesi diyor. Evet, A D'ye dönüşmüş mü? Hayır, dönüşememiş arkadaşlar. Bu da doğru bir ifade. Ne diyoruz? bir ve üç gerçekleşebilir diyoruz. Evet ve geçiyoruz. Üçüncü sorumuza arkadaşlar.
Yine bakın e, bu karaciğerli ve e, bu sefer e, kıymalı ve e, eti sindiren enzimli sorudan arkadaşlar. Optimum koşulların sağlandığı yukarıdaki deney tüpleri tepkime hızlarına göre çoktan aza sıralanışı arkadaşlar. Şuraya dikkat edelim. Bir kere çoktan aza sıralayacağız ve neyi sıralayacağız arkadaşlar? Bu tarz sorularda lütfen önce bunu yazın, bence size yardımcı olur arkadaşlar. Tepkime hızına göre sıralayacağım ve çoktan aza sıralayacağım arkadaşlar. Bakalım şimdi. Ee, burada arkadaşlar eti sindiren enzimleri eşit miktarda koymuşum. on mililitre, on mililitre, on mililitre. Ee, dikkat ettiğimde hepsi on gram, hepsi on gram ve hepsi otuz beş derecede. Farklı olan ne o zaman arkadaşlar? Birinde bütün et, birinde parça et, yani kuşbaşı et, birinde de kıyma koymuşlar. Yani substratın yüzey alanını arttırma meselesi bu. Hangisinde en fazla bakıyorum? Kıymada. O zaman tepkime hızı en çok M'de, sonra L'de, sonra K'da derim ve soruda işimi bitiririm arkadaşlar. Evet, bu sorumuz da bu kadar. Geçiyorum dördüncü sorumuza. Evet, özellikleri verilen bir ve iki numaralı bileşikler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor arkadaşlar. Enzimlerin çalışma hızını azaltan maddedir. Neydi bu arkadaşlar? Yavaşlatan, durduran maddeleri inhibitör diyorduk. Örnek olarak da yılan zehri, e, akrep zehri, örümcek zehri, işte e, civa, kurşun, siyanür e, gibi gibi maddeleri söylüyorduk arkadaşlar. Ve tarım ilaçları tabii ki. Enzimin etki ettiği maddedir demiş arkadaşlar. Enzimin etki ettiği madde neydi arkadaşlar? Substrat tabii ki. Enzimin etki ettiği maddeye ne diyorduk? Substrat diyorduk. Evet, bakıyoruz o zaman. İnhibitör ve substrat olur diyoruz ve geçiyoruz arkadaşlar diğer sorumuza. Enzimlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor arkadaşlar yine sorumuzda. Apoenzim kısmı ribozomda sentezlenir. Apoenzim kısmı ne kısmıydı? Protein kısmıydı. E, proteinler de nerede sentezlenir arkadaşlar? Tabii ki ribozomda. Bu doğru bir ifade. Koenzimler tekrar tekrar kullanılır. Hayır arkadaşlar, koenzimler değil. Apoenzim kısmı dediğimiz enzimin ana kısmı tekrar tekrar kullanılır diyorduk. Bir enzimin sonundaki jen eki enzimin aktif değil, inaktif. İnaktif yani çalışmayan hali. Mesela neye örnek vermiştik? Pepsinojen. Pepsinojen neye dönüşüyordu? Pepsine dönüşüyordu. Aktif haline dönüşüyordu arkadaşlar. Evet, bu da yanlış dedik. Sıfır derecede tüm enzimlerin yapısı bozulur. Hayır arkadaşlar, bazı enzimlerin yapısı bozulmaz ve tekrar eski haline döner. İnsan vücudundaki tüm enzimler kanın pH değeri olan yedi virgül dörtte çalışır. Tüm enzimler diyemem. Mesela midemizde ne var arkadaşlar? Pepsin enzimi var ve pH kaçta çalışıyor? pH iki ile üç aralığında çalışıyor mesela. Evet, o yüzden bu da yanlış deriz arkadaşlar ve doğruyu bulduk. Geçiyoruz arkadaşlar hızlı bir şekilde ikinci sorumuza.
Enzimlerin yapısal ve işlevsel özellikleriyle ilgili tablodaki bilgilerden doğru olanlar boyandığında aşağıdaki durumlardan hangisi oluşur diyor arkadaşlar. Bakalım. Tüm enzimler bir protein ve bir kofaktörden oluşur demiş arkadaşlar. <coughs> Çok pardon arkadaşlar. Şimdi enzimler her zaman bir protein bir kofaktörden oluşmaz arkadaşlar. Ee, basit enzim dediğimiz olay var. Basit enzim. Basit enzimler neyden oluşuyordu? Sadece protein kısmından oluşuyordu. O yüzden bu yanlış. Tüm dediği için yanlış. Enzimlerin hepsi tersine çalışmaz. Biz ne demiştik arkadaşlar? Genellikle. Genellikle tersine çalışır demiştik. E, hatta ve hatta e, buna neyi örnek vermiştik arkadaşlar? Karbonik asit vardı. H iki C O üç. Neye dönüşüyordu? H artı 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 bikarbonata dönüşüyordu ve bunu e, geri dönüşümlü olarak gerçekleştiren bir enzim vardı arkadaşlar. E, bu enzimin ismi neydi? Karbonik anhidraz, karbonik anhidraz enzimiydi. Bu aynı olayı aynı enzim gerçekleştirebiliyordu. Yani bir numaralı ve iki numaralı olayları. O yüzden bu da yanlış. Apoenzim ile koenzim arasında kalıcı bağlar kurulur. Evet, kalıcı bağlar kurulmaz arkadaşlar. Geçici olarak kurulur. Apoenzimler D N A şifresine göre sentezlenir. Evet, apoenzimin yapısı neydi arkadaşlar? Protein. Protein. E, proteinler ne üzerinden üretiliyordu arkadaşlar? D N A üzerinden üretiliyor. D N A'daki genetik şifrelere göre. Doğru olan bu olduğuna göre sadece bu alanı tararım arkadaşlar. Evet ve geçiyorum. Üçüncü sorum arkadaşlar. Enzimlerin özellikleriyle ilgili yukarıdaki bilgilerden hangileri doğrudur? Organik moleküllerdir. Evet, enzimlerin ana yapısı neydi arkadaşlar? E, karbon, hidrojen, oksijen olduğu için bunlar organik moleküllerdir diyorduk. Doğru. Peptit bağı içerir. E, yapısı arkadaşlar proteinden oluştuğu için yine aynı şekilde. E, ne diyorum? Amino asitlerden oluştuğu için yapı birimleri de amino asitler arasında ne bağı kurulur? Peptit bağı kurulur. Tabii ki. Aktivasyon enerjisini artırır demiş. Aktivasyon enerjisini enzimler, enzimler düşürür arkadaşlar. Aktivasyon enerjisi ne demekti arkadaşlar? Onu da söyleyelim. Bir tepkimenin, bir tepkimenin, bir tepkimenin başlayabilmesi için, başlayabilmesi için minimum, minimum gereken enerjiye aktivasyon enerjisi diyoruz arkadaşlar biz. Yani tepkimeye aktivasyon enerjisi başlatıyor ve e, devreye enzimler girdiği anda ne oluyor arkadaşlar? Devreye enzimler girdiği halde anda aktivasyon enerjisi düşmeye başlıyor. O yüzden üçüncü ifademiz yanlış olur. Bir ve ikinci ifadelerimiz doğru olur diyoruz arkadaşlar. Ve geçiyoruz dördüncü sorumuza arkadaşlar.
Aşağıdaki grafik enzim katalizörlüğünde gerçekleşen bir tepkimenin hızını göstermektedir. Evet, tepkimemiz ilk önce sabitmiş, bir anda artmaya başlamış arkadaşlar. T bir anındaki T bir anından sonraki değişime durumlarından hangileri neden olabilir diyor. Neden bu tepkimenin hızı artmış arkadaşlar? Bakalım, substratın bitmesi demiş arkadaşlar. Substrat bitmiş olsaydı bu tepkime aşağıya doğru giderdi ve biterdi arkadaşlar. Bu yanlış. Ortama inhibitörlerin eklenmesi yine aynı şekilde aşağıya doğru gidecekti ve azalacaktı. Ortama aktivatörlerin eklenmesi, evet aktivatörler neydi? Enzimlerin e, çalışmasını ne yapıyordu? Arttırıyordu arkadaşlar. O yüzden neyi neden olabilir diyorum? Yalnız üç neden olabilir diyorum. Ve geçiyorum arkadaşlar hızlı bir şekilde beşinci soruma. Enzimatik bir tepkimenin hızında meydana, meydana gelen değişim grafikte gösterilmiştir. Tepkimemizin hızı ilk önce sabitmiş arkadaşlar. Bir anda azalmaya başlamış. Buna göre diyor yargıların hangileri doğrudur? E, hatırlıyorsanız bu grafikleri neye göre çözecektik arkadaşlar? Elimizde bir şeker fabrikası vardı. Bir şeker fabrikası vardı. Bu şeker fabrikasına kamyonla ne iniyordu arkadaşlar? Şeker pancarı iniyordu arka kapıdan. Şeker pancarı. Şeker pancarı bizler için neydi arkadaşlar? Şeker pancarı bizler için substrattı. Substrattı. Evet, bu fabrikada işçiler çalışıyordu arkadaşlar. Bu fabrikada çalışan işçilerimiz neydi arkadaşlar? Enzimdi bizim için. Ve bir de e, ürün var arkadaşlar. Buradan işte şekerler çıkıyordu mesela arkadaşlar. Şöyle kutu kutu şeker olsun. Şekerler bizim için üründü. Ve e, bu fabrikamızın bir de çalışma hızı vardı arkadaşlar. Fabrikanın çalışma hızı. Bu da bize neyi gösteriyordu? T H, yani tepkime hızını gösteriyordu arkadaşlar. Şimdi bakıyorum ben T bir T iki aralığında ortama aktivatör eklenmiş olabilir. Aktivatör eklenseydi tepkimem daha da hızlanırdı arkadaşlar. Bu yanlış bir ifade. T sıfır T bir aralığında ürün oluşmamaktadır. Bakıyorum fabrikam gayet ne olmuş? Sabit bir hızla çalışıyor. Yani ürün hala oluşuyor arkadaşlar. Bu yanlış bir ifade. Yani ürün oluşmaması için şuraya gelmem lazım. T ikinin sonuna gelmem lazım arkadaşlar. T iki anındaki toplam ürün miktarı T sıfırdakinden fazladır. Evet, şeker atıyorum burada beş ton üretiyorsam burada işte dört ton, üç ton, iki ton şeklinde üretmeye devam ediyorum. Yani azalarak da olsa fabrikamızın çalışma hızı devam ediyor arkadaşlar ve en son bitiyor. Çünkü neden? Elimizdeki şeker pancarı kalmıyor. Yani substrat kalmıyor. E, o yüzden baktığım zaman ürün miktarı T sıfırda atıyorum işte beş ton, dört ton, dokuz, üç, on iki, on dört ton ne oluşmuş oluyor? E, daha fazla sayıda şekerimiz oluşmuş oluyor. Yani ürünümüz oluşmuş oluyor. O yüzden yalnız üç ifadesi doğrudur diyebilirim arkadaşlar.